Ünlü şarkıcı isyan etti. Sibel Can'ın kilo isyanı. Yıllarca Sibel Can kilo aldı, kilo verdi. Sanki bunu yazanlar, bunu diyenler kilo almadı, kilo vermedi. Tüm kadınlara yapılan, üstelik kadın bedeni üzerine yapılan psikolojik şiddete ben de maruz kaldım. Açıklamasını yaptı Sibel Can, Sabah gazetesine. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.